Let the darkness take control.
Oyun Bozan'dan herkese selamlar gençler. FIFA 22 oyuncu kariyerine hoş geldiniz. Kariyer dolu dizgin devam ederken sıradaki maçımız Kasımpaşa ve kanalıma abone değilseniz aşağıdaki butona tıklayıp abone olursanız sevinirim. Sizlerin desteği benim için çok önemli. Bu arada gol kralı olduğumu tekrardan hatırlatmak istiyorum. Artık ilk 11'de olduğumuz için daha fazla süre alıyoruz. 75 overall'a sahip olduk. Kasımpaşa maçında başarılar diliyorum. Karşınızda Özkan 14 golle gol krallığının lideri, baştayız. Hadi bakalım Özkan'ıma başarılar diliyorum. Artık takımı biz yönetiyoruz neredeyse. Ver pası. Şimdi takımın başına ben geçtiğim için iyice tamamen pasa yönelik oynuyoruz.
Yeah, that's all right, Derek, but where's my gift from you?
O da takımı çok daha iyi hale getirdi. Denizli, yani Mustafa Denizli şu an için takımdan çok memnun.
I love these festive.
Ben de beni istediğim mevkide oynattığı için çok memnunum. Hatalı pas. Defansa kadar geldim gençler. Onu kaçırtmayın oradan. Kasımpaşa ilk dakikalarda çok etkili başladı. Golü yedik. Bakalım maçı çevirebilecek miyiz? Tabii ki çevireceğiz. Taraftarlar yuhlasa da biz ne yapacağımızı çok iyi biliyoruz. At ara pasını.
Patient enough build-up.
Ama arkadaş önüme atacaksın sen, yani ara pası dediğin şey öne atılır. Sen arkama ara pas atıyorsun.
Really intense pressure.
Ah be kardeşim, adamlar her türlü topu kendi önüne indiriyorlar.
Well, I don't think they've been at it today, but maybe that great save.
Haydi Özkan. Haydi Rüzgar'ın oğlu. Çok güzel. Sakin dön geri. Müthiş bir ara pası. Hadi hadi. Ya offside ya. Ya bizimkileri orta sahada basmıyor. Yani sıkıntımız burada. Bak hala adamları çekmeye çalışıyorum. Yani adamlar müdahale olmadan kaleye kadar geliyor. Bak hiç kimse müdahale etmiyor. Kaleci de coştu bugün. 2-0 geriye düştük. Helal olsun.
Yani iyice ön plana çıkmamız lazım.
In terms of added time, a minimum of 1 minute.
Ama bizimkiler o kadar kötüler ki yani inanılmaz kötüler. İkinci yarı nasıl çevireceğiz hiç bilmiyorum. Yani çok kötüyüz. 8.5 rating istiyor bizden. Topa sahip olan takım oranı ise %55 istiyor. İkinci yarı görüşeceğiz.
Well, they've been getting the substitute ready, and now they will make the personnel change.
Ya sıkıntı şöyle bir sıkıntı var. Ben forvet oynadığım için çok fazla top atamıyorlar bana. Genelde gol pozisyonları da kendim oluşturuyorum. O yüzden sıkıntı orada yaşıyoruz. Yürüyor adam.
Personnel change at this juncture.
Yani
And pressing really high. And he's got the beating of his
haydi Özkan. Haydi Özkan, helal olsun. Müthiş gol, 2-1.
rolling again.
Geliyoruz haydi çocuklar.
What's going to happen next?
Kasımpaşa defansta hata yaptı. Bu hataları değerlendirmemiz lazım. Çok güzel benim o.
With the clearance.
Ama çok güzel, çok güzel.
Can't argue with that little move. This could level it.
Ama çok kötü önüm. O kadar doldurdunuz ki nereye kaçıp ne yapacağımı şaşırdım. Yani dağılıp pas isteyemiyorsunuz, çok güzel.
Well, he wasted the opportunity. He should beat the keeper from that sort of distance.
Resmen ikinci yarı sadece biz oynuyoruz. Sadece biz oynuyoruz. Özkan atmaya, Altay kazanmaya devam ediyor. Güzel. Haydi çocuklar, böyle kuralım baskıyı. Devam. Şimdi arkaya döner. Alırdık, aldık.
15 minutes left.
Ya Özkan adam ya, mal mısın sen? Ya bazen böyle yapıyor. Artık tuşlardan mı yapıyor anlamıyorum. Ulan kaldı ağır ağır. Ne güzel ara pası salacaktım ben oraya. Oha hocam. Foul yok mu?
Kada. It's not lost on them what a goal.
Sen de sal önüme. Sal önüme 3-2.
Helal olsun oğlum ya. Ne maç oluyor? 3-2 oldu. Alırız onu, alırız. Çok güzel. Ver topu. 4 4 haydi. Kaçın sağa sola.
The attack continues. They're making considerable progress.
Dön geri, dön geri. Çok güzel. Al pası. Göm kaleye ama daha güzel bir şut olabilirdi.
Strasbourg, so he has instructed the fourth official to put 2 minutes on the board.
Geliyorum.
Great work to keep it in play. Kada.
Çok güzel.
Easy on the
4 oldu.
What a good goal.
Harika bir maç oldu. Yemin ediyorum harika bir maç oldu. Böyle bir maç kesinlikle beklemiyordum ama Özkan topu almayı hak ediyorsun. Bu animasyon müthiş bir şey. Gelip topu hakemlerden aldı ve evine götürüyor. İkinci hat-trick'imiz yanlış hatırlamıyorsam eğer maçın adamı bence Özkan. Evet gençler, şimdi sıradaki maçımız Kayseri ile Kayseri'nin işi bize karşı çok zor.
We simply have to focus on this man. In wonderful form.
Müsabaka geçmiş 39, gol 18.
Today.
Kayseri atmosfer çok güzel gözüküyor buradan.
Hello everyone. The weather forecasters promised us a very pleasant day for football.
Kesinlikle alkış hak ediyoruz.
I'm Derek Ray, and for commentary, Robson.
Hadi bakalım, başarılar Özkancığım.
And ahead is live action Superliga.
Gir araya, gir araya adam.
Stuart, what are your expectations for today?
Mustafa Pektemek.
Well, thanks, Derek. The best coach I played under would always tell us before kick-off, earn the way.
Hop, terse kaçtılar.
If you can win your individual battles,
Orada alırız aslında. Kalabalık, çok güzel girdim araya.
you'll get the space to show your ability.
Ama pas atacak adam yok.
I'm sure they said they couldn't keep up their excellent display.
Ver pası koçum. Çok güzel.
Everybody wrong, including playing brilliantly at the moment.
Sen de saldın. Sen de saldın Özkan. Genç yıldız resmen parlıyor. Gerçekten adam, şutlarım çok iyi ya. Hani çok da kendimi övmek istemiyorum ama.
Good-looking sequence.
Terse kandırdık.
And possibilities here.
Falso dedim, deneyeyim. Çünkü uzaktan şut atmayı da seviyoruz gençler. Haydi. Bizim o hocam. Sakın aman.
Well, he always has to be regarded as a dangerous opponent, so what should we expect to see from him in this game?
Ortaya gel, ortaya gel. Hiç zorlama.
Fire at the moment. He looks fit, he looks sharp, and he's full of confidence. He's just been too hot to handle, and I fully expect him to
Vur onu. Helal olsun. Kayseri bu saatten sonra bize karşı en fazla sadece defans yapar. Başka bir varlık gösterebileceklerini çok sanmıyorum. Çünkü defansta çok kötü oynuyorlar.
Well, there it is. The away side haven't had as much That won't bother them because when they win it in deep areas, they've got forward with pace and with numbers.
Çok güzel geldim. Çok fena kaçırdım golü.
They're enjoying this away day, Stuart. What have you made of what you've seen?
Yes, it's been a really energetic display from them so far.
Oh, it's developing nicely for them here.
Güzel. Çok güzel şut denemelerimiz var. Gol olmasa da olur. Önemli olan denemek.
Has caused him a problem.
Gel dışarı.
Fruitful looking attack.
Yani hocam artık yeter ya. Bir foul ver. Ben niye kullanmıyorum? Ver topu, yandayım, yandayım, yandayım.
And that short pass, this could be interesting.
Hadi be, bu da kaçtı. İlker neler kaçtı neler. Ama üstünlüğümüz devam ediyor. Kayseri'nin işi dediğim gibi aşırı derecede zor. Ne istiyormuş bizden? Dribbling %40, %80'e çıkmış. Gol olan şut oranı %60 yap demiş. Şu an %20'deyiz. Devam edeceğiz. Hadi bakalım ikinci yarı neler olacak?
Switched around and are ready now for the second half. Continues his run.
Lan çık önümden. Çık önümden, müthiş bir şut. Ya manyak herif.
Speculative effort.
Özkan'ın şutları müthiş.
To make sure he got
Adamlar iyi çıktı oradan ya. Haydi. Offside'dayım. Derken 2-0 mücadele bitti.
Şimdi bugün sıradaki maç Türkiye Ziraat Kupası. Tabii ki Göztepe ile oynuyoruz. Yine ilk 11'deyiz. Biraz yorgunum. Bence hoca beni ikinci yarı maçı alsaydı daha iyi olurdu ama başlıyoruz.
Well, this is the kind of match every football fan looks forward to. A lot on the line and the likelihood of a tension-packed occasion. We have all the action for you live on EA TV.
5 yaşında kız çocuğu mu kaybolmuş?
And a warm welcome
Anası babası azıcık sahip çıkaymış da kaybolmayaymış.
you've got to say.
Hadi bakalım. Başarılar diliyorum Özkan.
Joining me to provide expert analysis is Stuart Robson. And coming up is the first leg in
Oha. Adam götüyle devirdi beni ya.
Stuart, what are you expecting to see?
Yuh artık yani.
The tackle completely mistimed.
Haydi kaçın içeri.
Promising position this.
Çok güzel. Deniz Kadah'ın golü. 1-0 öndeyiz.
Restarted, 1-0.
O da atsın yani. O da sevinsin. Oha çok güzel daldın.
Helps the opposition.
Özkan'la uzaklaştırmayı dedim. Deneyeyim ama Özkan da mübarek hiç vuramadı.
Might be able to get in behind the defence, but nothing comes of it.
Çok güzel aldık. Çok güzel çıkıyoruz. Haydi koçum. Helal olsun. 2-0 yapıyoruz skoru ama Özkan'ın şutları gerçekten çok sert ve etkili. Yani kaleci tutmasına rağmen topu çelemedi.
Really effective shielding.
Oha hocam.
Tremendously strong in the...
Lan nasıl faul yok?
That's what you call defending from the front. Possibilities here. And he takes it on.
Yani öldürdün orada adamı sinirden.
Attacking possibilities here.
Müthiş bir ara pası. Müthiş bir ara pası. Geliyor mu gol? Geliyor mu gol?
Ya adamın hiç acıması da yok yani, gavura vurur gibi yapıştırıyor her seferinde.
That scoreline tells you all you need to know. Not a huge chunk of added time, 1 minute.
Lan adam önüme geçti. Orada istediğimi yaptıramadım. 2 gol çok güzel ilk yarıdan. Kadah da bir gol attı. Aslında değişiklik isteyebiliriz daha fazla yorulmamak adına ama gol krallığı vesaire bunlarda mücadele etmemiz gerekiyor.
Plenty of talking points so far.
Anca dakika 80'de falan belki isteyip maçı bitirebiliriz.
Joe Allen.
Nereye attı? Kanattan geliyorlar.
Aguilar preferring to go infield.
Çok güzel.
And the contract situation has been ironed out.
Müthiş. Haydi gel arkaya. Zorlama.
Well, at 30 million, he represents good value for
Zorlama çok güzel. Zorlama çok güzel. Vur. Ah be kardeşim. Özgür Özkaya. Oha çok güzel çalım yedik. Endaye. Orta boş. Kaçırmayın. Hadi be. Uzaklaştırın onu. Geldim.
Well, how did that not go in? It was a great effort, you have to say.
Tövbe yarabbim ya. Ver sarıyı ver. Hocam çok pis foul yapıyorlar. Ver topu. Kaç arkaya. Kaç arkaya kaç. Gelişine vurdum. Penaltı. <laughs> Gelişine şut çektim. Penaltı oldu. Gençler penaltıda şöyle bir taktik buldum kendimce. Hani siz ne diyorsunuz? Kaleci nereye gideceğini şaşırıyor bence. Güzel bir taktik olabilir. İsteyen varsa denesin.
Well, let's look at that once again. The finish is something much better than
4 oldu.
A lopsided contest, 4-0.
Göztepe iyice dağıldı. Tutturamadık. Ver topu. Topu bana atın ya.
And just couldn't keep the ball.
Orta çok ağır kaldı pası Dayako'nun. Oha oha oha. Ver artık şu kırmızıyı ya, yeter. Ha şöyle.
And they only need to stop him.
Müthiş ara pası. 5 oldu.
Well, that's In again, he never that, was he?
Dakika 77, 5 olduk resmen. Altay'la Göztepe'ye başka başka işler yapıyoruz. Lan topu aldım ama alamadım. Değişik bir durum oldu orada. Haydi gençler haydi. Durmak yok. 5, 6, 7 kaça kadar giderse. Basın.
And now Soner Gülselam.
Haydi çıkıyoruz. Topu bana verecektin canım ama olmadı. Müthiş. Müthiş gol.
Here's the goal again. Nice ball forward into. The finish to set up the chance is outstanding. And when he gets onto it, he decides to go for the pass. It's a brilliant gives the keeper no chance.
Müthiş maç oldu ya. Gerçekten böyle bir skor beklemiyordum ama Göztepe taraftarı çok büyük tepki gösteriyor. 4 golle Özkan maçın adamı. Topu tekrar alabilir miyim? Bu topu çok seviyorum. Eve götürmekten de hiç bıkmadım. 3. hat-trick'imiz. Umarım yanlış saymayız. Yolumuza devam ederiz.
Promising position, this.
Evet gençler, şimdi bugün bir diğer maçımız Alanyaspor. Alanya şu an ligde 4. sırada 36 puanla, biz 44 puanla liderliğimiz sürüyor. Yine ilk 11'deyiz dediğim gibi ama çok yorgunum. Muhtemelen dakika, yani skor erken alırsak kendimi çıkarttırmak isteyeceğim.
The man of the moment. 4 goals
Özkan son maç 4 gol attı.
the stage again.
Millet 4 maçta gol atamaz. Biz son maçta 4 gol attık. Takımın yıldızıyız. Hatta Süper Lig'in de yıldızıyız yani.
You know, some
Sadece takımla kalan bir durum değil.
fans always feel that way, but an exciting match in prospect nonetheless.
Çünkü takım için her şeyi yapıyoruz elimizden geldiğince. Pas, defans.
Here on the is the former Arsenal and West Ham player Stuart Robson. And Turkish Superliga action is what's on the menu today. How do you see the match?
Geldim, geldim, geldim. Tamam, sakin.
Well, Derek, we can talk about coaches and their methods, but it's now down to the players.
Alt aşağı. Çok güzel.
Which ones are going to stand out?
Çok güzel kaçtık araya. Çok güzel. Net. Evet, erkenden bulduk golü.
Underway. It is.
Bu iyi oldu. Çünkü defanslar çok tutamıyor. Gerçekten Özkan'ın hızı, bayağı hızlıyız. Çünkü hız geliştirmek için
Strongly to win the ball.
çok güzel ilerledik. At pası. Kaç. Oha hocam. Hah, sakatlandı. Allah seni kahretmesin.
Danger here.
Sıçtık şimdi.
Kalk. Kalk oğlum kalk. Pozisyonda kal diyor. Ulan sakatlandım, yerde yatıyorum hala. Bu maç sakat sakat oynanmaz ki şimdi. Ya bari en azından 2-0 falan yapalım da öyle çıkarız. Çünkü 1-0 tehlikeli skor, arkadan Beşiktaş ve Fener geliyor 39 puanla.
Oh, he could be in here, Derek.
Çok kötü şut. Geliyorum. Müthiş gol. Korktum. Başıma gelmez umarım gençler. Sakatlık çok uzun sürmez diye düşünüyorum. Bir gol daha atıp 3-0'da kendimi çıkarttırmak isteyeceğim. Bakalım neler olacak. Topu alamadık.
Tackle, take it away.
Oha, iki kişi aradan kaçamadık. Alın onu, alın onu. Çok güzel. Çık yukarı, çık yukarı, yukarı, yukarısı boş.
I'm sure quite a few people were asking the question, thinking about playing him in this position.
Çok güzel. Geliyorum.
Derek, can he finish it here?
Çok kötü bir şut. Kadah. Arkam. Kaç.
The hosts haven't had that ball.
Çok güzel. Müthiş bir ara pası. 3 olursa çıkıyoruz oyundan. Arkadaş önüm bomboş. Sen alkollü müsün oğlum?
He might be
Rakıyı çok mu kaçırdın ya?
Well, he's no doubt the wrong support.
Boş kale. Yani kale boş dedim, önüm boş ya. Git işte. Ya bak bunları sonra çok arayacaksınız ha. Adama harika bir asist yaptım. Asistimi yedi benim.
to make sure it didn't go over the line. Davidson. Excellent use of the ball as they make the way.
İlk yarı resmen şu an 3. golü atmamak için beni zorluyorlar. Vallahi beni zorluyor takım ya. Şu an çok rahat 4-0'dı.
Delivering it.
Kale senin o kale. Aman. İlk yarı bitti. İlk yarı 2-0 bitti. Ben çıkartılmayı teklif edeceğim gençler. Çünkü sakatlığım ciddi olabilir. Gelecek maçlar adına bunu da riske atmak istemiyorum. Değişiklik istiyoruz.
Substitution then. Let's see how it affects the match.
Evet. Bamba girdi. Ben çıkıyorum. Herkese teşekkür ediyoruz.
Maçın geri kalan kısmını simüle ediyoruz. Bakalım ne oldu? 2-0'da maç bitmiş. 5'te gol atıp 9'da sakatlanmışım. Yani ayıp. Evet gençler, gördüğünüz gibi Galatasaray'dan transfer teklifi gelmiş. Geçen sefer yanlış yapmıştım Beşiktaş veya diğer takımlarda geldiği zaman. Ben beklerken yuvarlakla geri çıktığım zaman bekleyeceğini düşünüyordum ama meğersem alt taraftan onayla varmış. Yani bunu bekletiyorum sizler için. Yorumlar kısmına yazın bakalım, Galatasaray'a gidelim mi yoksa diğer takımlardan gelen tekliflere bakalım mı? Evet gençler, bugünkü diğer maçımız Altay Konyaspor ama bu maçı oynamayacağım. Galatasaray teklifi vardı gençler, onu unutmayın. Ona da yorum yazın. Galatasaray'a gidelim mi gitmeyelim mi? Niye soracaksınız? Bence Galatasaray'a gitmeye gerek yok. Galatasaray 39 puanda 4. sırada. Beşiktaş'ta teklif gelse Beşiktaş'a tabii ki gitmeyi düşünürüm. 45 puan arkadan geliyor şampiyonluk için. Önemli. Şampiyon olabileceğimiz bir takıma gitmeyi yeğlerim. Bu benim düşüncem. Sizler de ne düşünüyorsunuz? Bunu yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz aşağıdaki butona tıklayıp abone olmayı, daha fazla seri, daha fazla video, daha fazla içerik istiyorsanız eğer bunu da ne istiyorsanız yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Ben de ona göre çekerim. Çünkü FIFA'da bir dünya içerik var, bir dünya seçenek var. Bunların hepsini değerlendirmekte fayda var diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Oyun bozanla kalın.